Çok keyifli bir vakit geçirme zamanımız oldu. Gayet güzeldi. Yani aslında onlar da bizim gibi bir bireyler. Gayet keyifli, güzel. Onlara moral, bize maç öncesi destek oldu. Geldikleri için çok teşekkür ediyoruz. Bizim de günümüzü mutlu ettiler. Engellerin birlikte aşılacağını düşünüyoruz. Birlikte güçlüyüz ve engelleri birlikte aşacağız. 3 Aralık Dünya Engelliler Günü kutlu olsun.
Mutluyum. Arkadaşlarımla voleybol oynadım. Abilerim de iyiydi. Biz de iyiydik. Çok mutluyum.
İyi hissettim. Bu arada iyi çıkması bakmışım ben. Çıkması en sevdiğim. Osman'ın cukası.
Çok mutluyduk, çok eğlendik. Her şey çok güzeldi.